Merhaba. Bu his yüklemeleri hayatınızda küçük ya da büyük tüm güzellikleri fark etmenize, şükran duygusunu derinden hissetmenize ve şükür bilinciyle uyumlanmanıza yardımcı olmak için özel olarak hazırlandı. Şükran, yaşamımızda var olanı büyütmenin ve daha fazlasını davet etmenin en güçlü anahtarlarından biridir. Bu his yüklemeleriyle bilinçaltınızda şükretmeyi engelleyen tüm olumsuz inançları, alışkanlıkları ve koşullanmaları temizleyerek yerlerine minnettarlıkla güçlenmiş yeni bir enerji alanı inşa etmeyi amaçlıyoruz. Eğer bu his yüklemelerinin alanınıza Theta Healing tekniğiyle yüklenmesini istiyorsanız, tek yapmanız gereken her bir yüklemenin sonunda ya da en son topluca evet demek. Bu his yüklemelerini dilediğiniz zaman istediğiniz kadar dinleyebilirsiniz. Her evet dediğinizde bu hisler bildiğiniz, konuştuğunuz tüm dillerde, tüm kişiliklerinize, tüm hayat alanlarınıza ve hücrelerinize ihtiyacınız olan katsayı oranınca tüm inanç seviyelerinde yüklenecektir. Şükür enerjisiyle dolu bir hayatta bolluğu, bereketi, huzuru çekmeye hazırsanız, şimdi hisler geliyor. Şükretmenin yaradan tanımı, bakış açısı ve perspektifini biliyorum. Şükredebilmek mümkün, kolay ve güvenlidir. Şükretmek benim doğuştan gelen hakkımdır. Hayatı şükür halinde yaşayabilmenin yaradan tanımı, bakış açısı ve perspektifini biliyorum. Her durumda kolaylıkla şükredebilmenin hislerini biliyorum. Zorluklar içinde bile minnet duyabilmek mümkün, kolay ve güvenlidir. Hiçbir zorluk yaşama mecburiyeti olmadan da minnet duyabilmenin hislerini biliyorum. Şükrettiğimde hayatımda güzelliklerin artması mümkün, kolay ve güvenlidir. Hayatımdaki bolluk için şükretmenin hislerini biliyorum. Sağlığım için şükredebilmenin hislerini biliyorum. Sevdiklerim için şükredebilmenin hislerini biliyorum.
Nefes aldığım için şükredebilmek mümkün, kolay ve güvenlidir. Bana verilen tüm armağanlar için şükredebilmek mümkün, kolay ve güvenlidir. Küçük şeyler için bile şükredebilmenin hislerini biliyorum. Kalbimin attığı her an şükredebilmek mümkün, kolay ve güvenlidir. Geçmiş deneyimlerden öğrenip şükredebilmenin hislerini biliyorum. Geleceğe umutla bakarken şükretmek bana huzur veriyor. Şükretmenin bana güç vermesinin hislerini biliyorum. Şükrettiğimde hayatın akışına daha çok güvenmenin hislerini biliyorum. Şükür enerjisiyle dolduğumda hayatımın sevinçle dolması mümkün, kolay ve güvenlidir. Gün içinde sık sık şükretmenin hislerini biliyorum. Şükür enerjisinin kalbimi yumuşatması mümkün, kolay ve güvenlidir. Şükretmenin kalbimi yumuşatmasının hislerini biliyorum. Şükrederek Yaradan'a yakınlaşmanın hislerini biliyorum. Şükür halinde olurken Yaradan'a nasıl yakınlaşacağımı biliyorum. Şükretmenin hayatımdaki huzuru arttırması benim doğuştan gelen hakkımdır. Her gün yeni şükür sebepleri bulabilmenin hislerini biliyorum. Her gün yeni şükür sebepleri bulabilmek mümkün, kolay ve güvenlidir. İnsanlara şükretmenin ve teşekkür etmenin hislerini biliyorum. Geçmişim için şükredebilmenin hislerini biliyorum. Bugünüm için şükredebilmenin hislerini biliyorum. Geleceğim için şükredebilmenin hislerini biliyorum. Var olduğum kişi için şükredebilmek mümkün, kolay ve güvenlidir. Şükrettiğimde sevgimin çoğalması mümkün, kolay ve güvenlidir. Her şükrettiğimde sağlığımın güçlenmesinin hislerini biliyorum. Her şükrettiğimde bedenimin iyileşmeye açık olması mümkün, kolay ve güvenlidir. Şükür enerjisiyle birlikte zihnimin sakinleşmesi mümkün, kolay ve güvenlidir.
Her şükrettiğimde ruhumun şifalanmasının hislerini biliyorum. Şükür enerjisiyle dolduğumda ruhumun şifalanması mümkün, kolay ve güvenlidir. Şükrettikçe özgürleşebilmenin hislerini biliyorum. Şükretmenin bana yeni fırsatlar sunmasının hislerini biliyorum. Şükretmenin bana yeni fırsatlar sunması mümkün, kolay ve güvenlidir. Şükrettikçe hayatımın kolaylaşmasının hislerini biliyorum. Şükrettikçe hayatımın kolaylaşması mümkün, kolay ve güvenlidir. Bolluk bilincimin şükür enerjisiyle yükselmesinin hislerini biliyorum. Şükretmenin bana mutluluk verdiğini kabul ediyorum. Şükrettikçe tüm kaygılarımdan özgürleşmek mümkün, kolay ve güvenlidir. Bu hayatta her şükrettiğimde umut enerjimin artması mümkün, kolay ve güvenlidir. Şükretmenin içsel gücümü arttırmasının hislerini biliyorum. Şükretmenin kalbime huzur vermesinin hislerini biliyorum. Şükretmenin bana ilham getirdiğini bilmek mümkün, kolay ve güvenlidir. Şükrettikçe başarılarımın artması mümkün, kolay ve güvenlidir. Şükür enerjisinin hayatıma güzellikler katması benim doğuştan gelen hakkımdır. Şükrettikçe hayatımdaki tüm negatif enerjilerin dönüşmesinin hislerini biliyorum. Şimdi şükrederek hayatımdaki tüm negatif enerjileri dönüştürmenin hislerini biliyorum. Şükretmenin hayatımı kolaylaştırması benim doğuştan gelen hakkımdır. Her şükrettiğimde yaşama bağlılığımın arttığını biliyorum. Şükretmenin bana ilahi koruma getirmesi mümkün, kolay ve güvenlidir. Şükretmenin ışığımı arttırmasının hislerini biliyorum. Şükrettikçe dualarımın güçlenmesi benim doğuştan gelen hakkımdır. Şükrettikçe yaratım gücümün artması benim doğuştan gelen hakkımdır. Şükrettikçe Yaradan'a daha fazla güven duymak mümkün, kolay ve güvenlidir. Şükrettikçe diğer insanların da kıymetimi bilmesi mümkün, kolay ve güvenlidir.
Şükretmenin bana yeni kapılar açması mümkün, kolay ve güvenlidir. Şükrettikçe insanlarla aramdaki uyumun artması mümkün, kolay ve güvenlidir. Şükür enerjisinin affetmeyi kolaylaştırdığını bilmek bana huzur veriyor. Şükretmenin bana hafiflik katması mümkün, kolay ve güvenlidir. Şükrettikçe öz saygımın artmasını seçiyorum. Şükrettikçe özgüvenimin artmasını seçiyorum. Şükretmenin hayat yolumu aydınlattığını bilmek bana huzur veriyor. Şükrettikçe ruhumun arındığını bilmek bana güven veriyor. Şükür enerjisiyle birlikte yaşamıma sağlık ve canlılık gelmesi mümkün, kolay ve güvenlidir. Her şükrettiğimde daha kolay nefes almanın hislerini biliyorum. Her şükrettiğimde daha huzurla nefes almanın hislerini biliyorum. Şükretmenin hayatımı daha anlamlı kılması mümkün, kolay ve güvenlidir. Annemin varlığı için şükrediyorum. Babamın varlığı için şükrediyorum. Kardeşlerimin varlığı için şükrediyorum. Eşimin varlığı için şükrediyorum. Sahip olduğum her şey için şükür enerjisinde olmak mümkün, kolay ve güvenlidir. Şükretmenin hayatıma daha fazla güzellik çekmesi mümkün, kolay ve güvenlidir. Şükrettikçe hak ettiğim her şeyin bana daha kolay gelmesinin hislerini biliyorum. Şükretmenin bana mucizeler getirmesi mümkün, kolay ve güvenlidir. Şimdi hayatımın geri kalanını şükür enerjisiyle yaşamayı seçiyorum. Şükretmek benim doğuştan gelen hakkımdır. Şükretmek benim DNA'mda kodludur. Şimdi bu saydığımız hisleri alanına kabul etmeyi seçen herkes için şimdiden şifa oldu, şifa oldu, şifa oldu.